yüz altmış yedinci sorumuz toplamda bin sekiz yüz T L aldığı kırk beş litrelik zeytinyağını, e, on beşer litrelik üç eş hacme ayırıp diyor. Her birini evet, e, yarım litre, bir litre, bir buçuk litre. Yani bu, bu da on beş litrelik değil mi? E, bu da on beş litrelik. E, bu da on beş litrelik. Peki kaç tane olur bu şişelerden onu hesaplayalım. E, iki tanesi bir litre yapar. on beş litre için bundan demek otuz tane. E, bundan, e, on beş litre her biri bir litre on beş tane. E, bundan ise on tane olur değil mi? on beşi bir buçuğa bölersek. E, peki baktığımızda otuz tane, e, yapıyor ve yirmi yedi buçuk T L'ye satıyor. yirmi yedi buçukla, e, otuzu çarpalım. E, üç kere beş on beş, üç kere yedi, e, yirmi bir, yirmi iki elde var iki. Buradan ne yapacak? Sıfırla virgül gitti değil mi? sekiz yüz yirmi beş T L buradan gelir elde etti. E, elli ile on beşi çarparsak yedi yüz elli T L buradan. on ile de altmış yedi buçuğu çarparsak, e, buradan da altı yüz yetmiş beş T L değil mi? E, karşımıza gelir. E, toplayalım bunları. sekiz yüz yirmi beş, yedi yüz elli ve altı yüz yetmiş beşi topladığımızda evet, e, elde var bir, üç, beş daha sekiz, yedi daha on beş, elde var bir, dokuz, yedi daha, e, on altı, altı daha iki bin iki yüz elli. Bunları ne kadar almıştı? bin sekiz yüz T L'ye almıştı. E, çıkardığımızda ne yapar? dört yüz elli T L. E, demek ki kar elde etmiştir. Doğru yanıtımız C seçeneği.